Tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna do it all again.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu kampımızda kuzine sobamızı getirdik. Daha önceki kamplardan hatırlayan arkadaşlar vardır. Bugün kuzine sobamızda birkaç çeşit pizza yapacağız. Tabii öncesinde kahvaltımızı yapacağız. Göğüs hastaları için özellikle git orada bir hafta kal denen bir yer arkadaşlar burası. Rakım olarak yüksek. Biz şu an Kahramanmaraş'tayız. Kahramanmaraş'ın yüksek bir kesimi. Şöyle lavabolar var. Gayet iyi düşünülmüş. Yürüyüş ekipleri falan da geliyor. Şöyle mesela yürüyorlar şu an karşıda. Yürüyüş için falan da gelinen bir yer. Gayet iyi düşünülmüş her şeyi.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets.
Buranın suları da çok güzel arkadaşlar. Dağdan geliyor. Şöyle sabah çayımız için demliğimizi doldurdum. Bir tane bıraktım. Suları direkt dağdan geliyor zaten, zirveye çok yakınız. Çok güzel suyu var. Aşağıdan eğer buraya bir gün gelirseniz kesinlikle aşağıdan su almayın deriz. Burada çeşmeler var zaten ve içilebiliyor. Şöyle kapıları açalım. İçeriye hem ışık hem oksijen de olsun.
Tereyağı ayrı koy da onu öyle yeriz.
Şuraya da yumurtamızı koyarız.
Hı hı.
Gel bir tane. Burada havalar çok ılıman geçiyor. Yani kış desen doğru düzgün bir kış yok. Havalar genel olarak sıcak. Kışın bile bu yıl doğru düzgün bir kış yaşamadık. Belki tüm Türkiye'de böyledir bilmiyorum ama diğer illeri. Yani bu bölge için cam sayısı biraz arttırılabilirmiş. Ona geleceğim. Biz de şu yatağın bir kısmına ya sağına ya soluna ki büyük ihtimal sürgülü kapının olduğu tarafa ki manzaraya genelde orayı açıyoruz. Bir tane daha şöyle ince uzun bir cam düşünüyoruz bakalım ileride. Hemen test edelim. Hoppa. Tamam, sağlam.
Sanki biraz aşağıda mı oldu?
Yo, güzel. Kuzey Barlas gelir birazdan, o sallanır. Teyzesi.
Hocam.
Bebeğim. Bunu alır mısın? Kahvelerimizi hazırladım.
Dur eldiven, pis eldiveni çıkarayım mı? Gel bakalım. Birazdan sobamızı hazırladık. Kuzinemiz var, yanımızda taşıyoruz. Pizza yapımına geçeceğiz. Uzun sürmeyecek zaten. Bir yarım saate hazırlayıveririz. Daha un alabilirim sanki, çok çabuk oldu. Evet, hamurumuzu mayalanmaya bırakıyoruz.
Streçleyip.
Şimdi
Kaşarı koy aynen.
önce alta kaşarı koyuyoruz. Zeytin. Domates.
İlk pizzamızı hazırladık. Sobaya atıyorum. Ateşi biraz coşturayım. Bu tip sopalar biraz hızlı yanıyor. O yüzden şöyle sık sık çevirmek gerekiyor ki yanmasın. Güzel, güzel pişiyor. Hazır bu.
Pişti mi?
Evet.
Bakayım.
Vereyim hemen.
Bak.
Nasıl sence? Sucuklar falan.
Bence güzel.
Tamam.
2 dakikada şöyle dursun. Bu pişti. Bence çok güzel oldu.
Tamam.
Oo, kaşarlar da erimiş. Böyle azıcık da altını pişireyim. Tahtamızı alalım. Diğerine geçelim. Hop, değmesin yağlı boya.
Hı hı.
Sıcak sıcak yiyelim.
Tamam.
Öbürünü öyle devam ederiz.
Tamam. Kapıyı kapatırsan bunu kullanırım.
Kapıyı kapatayım. Bakalım tadı nasıl.
Mehmet sıkayım.
Evet. Bir kampın daha burada sonuna geldik. Pizza çok güzel olmuş değil mi?
Hı hı.
Kanalımıza abone olup videoya like atarsanız çok seviniriz. Sonraki kamplarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz şimdiden.